Yayını düşüktü son 2 ay anlaşmalı oyun. Lost. Benim mi yayınım düşüktü? Daha dün beni 10 bin kişi, 15 bin kişi izliyordu. Bugün beni 10 bin kişi izliyordu. Beni 2000, 3000 kişi sevdiğim insanlar beni izlesin yeter. Benim gözüm izlenmede mi? He? Ben bu kadar rezil olmuşum. Ben bu kadar yaşıyorum. Siz hala neyin izlenmesi ya? Siz ne diyorsunuz ya? Siz ne diyorsunuz? Benim rezilliğimle kimse izlemesin. Kim istemiş ki rezil olayım, izleneyim, küfür yiyeyim, hakaret yiyeyim? Ben ona ne yaptım ya? Ya ben sana ne yaptım bu kadar güvenmekten başka ne yaptım? Hiç mi kadınlar bir erkeğe birine güvenmesin lan? Kimse mi hayatına birini almasın? Ya senin derdin ne? Senin derdin ne? Ya hiç kimseden hayır görmedim. Ne anamdan, ne babamdan, ne kocamdan, ne sevgiliden, hiç kimseden bir insan hayır görmez ya. Hiç mi karşıma hayırlı düzgün bir insan çıkmaz? Ben senden ne istemişim? Senden para istememişim, senden pul istememişim. Senden maddi manevi hiçbir şey istememişim. Seni hayatıma almışsam beni sev, değer ver diye ben seni hayatıma almışım. İşte 9 aydır ben senden bir gün para istedim mi? Bir gün senden maddi olarak bir talepte bulundum mu? He? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben diğer kadınlar gibi seni mi kullandım? He, sırf prim uğruna, prim uğruna sus diyorum, susmuyorsun. Yeter diyorum, yetmiyor artık. Senin derdin ne? Ben sana ne yaptım? Ama bu gözyaşlarımın hakkı senin yanına kalmaz. İnşallah ömür boyu. Rabbimden tek dileğim, Rabbim senin o yüzünü güldürmesin inşallah. Ömür boyu Rabbim senin o yüzünü güldürmesin inşallah. Ömür boyu bu Rabbim senin o yüzünü güldürmesin inşallah. Allah'ından bulasın. Ben sana ne yaptım ya? Sana güvendim. Telefonumdan özel şeylerimi aldım. Telefonumu senin yanına bıraktım. Telefonlarıma girdim. Videolarımı aldın. Fotoğraflarımı aldın. Telefonumdan bir sürü özel şeylerimi aldın. Kalktın onlarla beni tehdit ettin. Bana küfür ettin. Bana hakaret ettin. Anama ettin. Ben de sana ettim. Benim de hatalarım var. Ama senin kadar yapmadım. Yapmadım senin kadar. Senden bir menfaatim, senden bir primim olmadı. Ben seni prim için kullanmamışım. Ben seni para için kullanmamışım. Ben seni hiçbir şey için kullanmamışım şu ana kadar. Ben seni ne için kullandım? Ben seni hiçbir zaman kullandım mı? Ne prim için, ne para için, ne bir şey için, hiçbir şey. Ben kendimi izletmek istesem zaten burada izletirim. Para kazanmak istesem zaten burada benim destekçilerim de var. İzleniyorum da, Allah razı olsun, hediye de atıyorlar. Ya ben senden ne istedim? Bir sevgi istedim ya. Bir kadın ne ister bir erkekten? Her sizin derdiniz, her şeyiniz yok. Kadınlar para istiyor. Kadınlar para istemiyor. Kadınlar sizden para istememiş.
Kadınlar bir ilgi, bir sevgi, bir sahiplik bunları istemiş. Ne istedik biz sizden? Ne istedik ya, ben sana ne yaptım bugün? Her seferinde kalkıp videoları göstermek, her seferinde kalkıp beni tehdit etmek, her seferinde kalkıp bu hareketleri yapmak. Elinden geleni ardına koyma. Eğer ki ben senden zerre kadar korkuyorsam Allah benim belamı versin. Korkmuyorum. Elinden gelen fazlasını fazlasını yap. Ama Rabbimden tek dileğim inşallah bana bu yaşattıklarının daha beterini yaşayasın. Ama hiçbir zaman da yüzün gülmesin inşallah. Yüzünde hiçbir zaman gülmesin senin. Hiçbir zaman. Korkuyorum değil mi? Evet korkuyorum çünkü tehlikeli bir insan kızlar. Evet çünkü tehlikeli bir insan. Psikolojimi bozdu. Ekran önünde kendini adam gösteriyor ama arka planda öyle değil. Hira ağlıyordu az önce, eve gel diyordu. Gereksiz insanlar yüzünden psikolojimi bozdum ya. Bu oyuncu diyenler ne oyunu? Ne oyunu kızlar? Oyun ne yaptım mesela? Ne yaptım oyun? Ne yaptım he? Gecenin bu saatinde dışarıdayım, moralim bozuk. İyi değilim. Siz diyorsunuz ne oyunu? Ne oyun yaptım size? Şu ana kadar size ne oyunu yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım size? Bir insana güvenmek, sevmek, hayatını almak oyun mu? He? Oyun mu? Sonra ondan o kadar hakaretleri, küfürleri işitmek, o kadar rencide edilmek, o kadar tehdit edilmek, yani bunlar hepsi oyun mu? Ne oyunu? Size göre her şey oyun mu? Ne oyunu mu? Ne oyun yaptım? Ne yaptım? İstanbul'a geldiğimden beri hayatım tepetaklak oldu. Bu adamı hayatıma eskiden ne kadar mutluydum ya. Eski günlerimi özledim. Geçemiyorum eski günlerimi ya. Siz de bir kadınsınız. Siz niye böyle düşünüyorsunuz ki? Ne oyunu kızlar, ne oyun yaptım? Yemin ederim şu ana kadar yaptığım hiçbir şey oyun değil. Yemin ederim şu ana kadar yaptığım hiçbir şey. Allah da biliyor ki hiçbir şey. Bazen oyun oyun yazıyorlar. Yemin ederim hiçbir şey oyun değil. Eğer oyunsa ha ömrümden, hayatımdan, hiçbir şeyden hayır görmüyorum. Asla hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım ben.
Beni burada seven insanlar, sevmeyen var, sevmeyenler çıksın gitsin. Ama benim burada gerçekten gerçek anlamda menfaatsiz, karşılıksız seven bir ailem var. Ben onlarla derdimi paylaşıyorum. Burada beni sevmeyenler çıksın gitsin benim yayınımdan. Beni sevmeyenler çıksın gitsin yayınımdan. Ben 1,5 yıldır buradayım ve benim gerçekten beni burada karşılıksız, menfaatsiz seven, bana inanan, yanımda olan çok insan var. Sevmeyenler çıksın gitsin benim yayınımdan. Ben sadece sevenlerimle kendime dertleşiyorum. Sevmeyenler çıksın benim yayınımdan. Hayır, 14K sevenim değil. Burada sadece beni gerçek seven 3000-5000 kişi var. Diğerleri sevenler değil. Diğer insanlar beni sevmiyor. Sevmek zorunda değil. Ama gerçekten ben bazen videoları keşfette görüyorum. Yok oyun, yok oyun. Ya oyun değil. Ya saat 11'den beri sokaklarda geziyorum. Daha eve gitmemişim. Kemiklerim ağrıyor soğuktan. Bu oyun mu? Kendime oyun mu yapıyorum? Benim başımın derdi ne? Çünkü artık iyi değilim. Yaşadıklarım artık zor. Ya ben bir insanı hayatına, bir insanı hayatına alırsın, sana destek olsun, yanında olsun. Dimdik ayakta durayım, yanımda olsun, sevsin, değer versin. Ben kimseden para pul istememişim. Bir gün olsun kimseden para pul istemedim ben. Hiçbir şey istememişim. Ya bir kadın bir erkekten ne para istemez. Tek erkeklerin derdi, her kadının derdi para değil yani kızlar. Öyle bir şey yok. Hep yanlış insanları hayatıma aldım. Nerede yanlış insan varsa hep onlar benim hayatımda oldu. Benim de yanlışlarım var. Benim de hatalarım var ama onun kadar asla değil. Ben bir insanı hayatımdan çıkarım ama ben bir insanı tehdit etmeye hakkım yok. Bir insanın özellerini telefonundan almaya hakkım yok. Ve o özellerle bir insanı tehdit etmeye gene hakkım yok. Herkes ayrılıyor bu hayatta ya. Bir insan bir insandan ayrıldığı zaman tehdit mi yiyecek? Hakaret mi yiyecek? Küfür mü yiyecek? Hangi hak kadın bunu hak ediyor? Hangi kadın bunu hak ediyor ya? Bu kadar insan, kadınlar öldürülüyor, bu kadar kadınlar tehdit ediliyor. Hangi kadın bunu hak ediyor? Siz kadınlar oyun diyorsunuz. Ne oyunu kızlar, ne oyunu? Ne oyunu? Ben size niye oyun yapayım? Böyle şeyler olduğu zaman rezil olmaktan başka bir şey olmuyor benim başıma. Sadece ki rezil oluyorum. Niye oyun yapayım? Rezil olarak mı kendime oyun yaptığımı izleniteyim?
O kadar yalnızım ki kimsem yok. Yemin ederim şu an sarılabileceğim hiç kimsem yok. Ya ne acitasyonu kızlar. Benim burada bir ailem var. Evet, yaşadığım her şeyi görüyorlar. Ben onlarla dertleşiyorum. Bu ajitasyon diyenler çıksın gitsin. Ne acitasyonu? Her şey size ajitasyon, her şey size oyun, her şey size yalan, her şey size bilmem ne. Ya ne yalanı, ne acitasyonu? Ne diyorsunuz siz ya? Hoca ile Melis beni bir saat aradılar, aradılar. Sokak sokak gezdiler. En son dedim ki aradım, telefona cevap verdim. Dedim çıkın gidin. Yazık, onlar bir saat beni aradılar sokaklarda. Sus diyorum, susmuyor. Nasıl bir adam bu? Nasıl bir belaya düştüm? Kurtulamıyorum da artık. Kıza ben ne bileyim böyle olacağını. Böyle olacağını bilsem kendimi hiç bu hale koyar mıydım? Hep buluştunuz diyor. Evet buluştum, seviyordum diye buluştum kızlar, yalan mı söyleyeyim? Ben ne bileyim benim başıma bunlar gelecek, bu olaylar olacak, bu sıkıntılar olacak. Öyle bir insan olduğunu bilmiyordum. İçinden bir canavar çıktı. Ben ne bilebilirim? Ben ne bilebilirim? Güvendim. Güvenmekten başka bir şey yok yani, güvendim. Güvendim diye bunları mı yaşayacaktım? Ya şov ne şovu kızlar ya. Ben evde şimdi şov yapmak istesem gider müzik açarım, bir oynarım, gene ben izlenirim. Ya ne şovu kızlar ya. Ne şovu. Urfa'yı o kadar özledim ki, Urfa'nın insanlarını o kadar özledim ki. O kadar o eski hayatımı özledim ki. Sadece o mutfağımda oturup sadece o Müco'yla konuşmayı bile tek özledim. O telefonla, o Müco'yla telefon konuşmamı bile o kadar özledim ki. Bu adam hayatıma girdikten sonra hayatım bok oldu. Rezil oldum TikTok'ta. Toparlanacağım zaten. Toparlanacağım.
Ya kızlar yemin ederim şu an böyle sarılacağım, yanına geleceğim hiç kimsem yok. Hiç kimsem. Bir çocuklarım var. Hiç kimsem yok. Keşke Urfa'da olsaydım. En azından yanına gidebileceğim o kadar arkadaşım var ki. O kadar onlara ihtiyacım var ki şu an hiç kimsem yok. Vallahi oyun değil. Kızlar siz de kadınsınız. Benim izleyip bak burada o kaç bin kişi var. Burada en az 15 bin kişi hepsi kadın. Niye böyle düşünüyorsunuz? Niye oyun diyorsunuz? Ne yaptım ben size? Yani sizin bu kininiz, bu nefretiniz ne? Neden diyorum ki benim keşfetteki videolarımın altına oyun, yok bilmem ne, yok şu, yok bu yazıyorsunuz ya. Size ne yaptım mesela? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Niye? Ne oyunu, ne yaptım mesela ben size? Ben istiyor muyum ki böyle şeyler yaşayayım? 3 saattir dışarıdayım. 3 saattir kemiklerim ağrıyor. Benim başımın derdi ne ki ben 3 saattir kendi kendime sokaklarda geziyorum. Hı? Ben ne bileyim adamın böyle olduğunu, ben ne bileyim beni rezil edeceğini, ben ne bileyim böyle beni yerden yere vuracağını, ben ne bileyim benim özel şeylerimi telefonumdan alacağını. Kızlar ben ne bileyim güvendim. Hiç kimse güvenmesin mi ya? Hiç kimse bir adama güvenmesin mi? Kimse birinin hayatını almasın mı? Sevmesin mi ya? Ne yaptım ben? Ben ona zarar verecek ne yaptım ki bana bu kadar beni rezil ettin? Ne yaptım yani? Evet ben de yaptım ama senin kadar yapmadım. Hep para diyorsunuz. Ben bir gün ondan desin bir gün ben para istemiş miyim maddi olarak? Hiçbir şey istedim mi ben? Ben bir gün olsun ona maddi olarak hiç kimseden hiçbir şey istememişim. Yemin ederim şu ana kadar maddi olarak ondan bir kuruş hiç kimseden bir şey istememişim. Hiç kimseden, ben kimseden hiçbir şey istememişim. Bazıları işte keşfette video görüyorum, yok para. Ne parası? Ne parası kızlar? Belki insanları dolandırsaydım, paralarını yeseydim şu an bu halde olmazdım. Böyle ağlamazdım. Kimse en azından beni ağlatmazdı. Arsız olurdum. Kerem sağ ol Kerem. Kızlar yoruldum. Yalnızlıktan, kimsesizlikten, tek başıma her şeyi yapmaktan. Psikolojim artık bozuldu.
Ama Rabbim inşallah bu gecenin bu saati, bak ben bir anneyim. Beni anneliğimden vuruyorsun. Diyorsun ki ne biçim bir anne, ne bilmem ne bir anne. Beni anneliğimden vuruyorsun. Senin de bir annen var, bacım var. Rabbim inşallah bana bu gecenin bu saati beni böyle bana bunları yaşatıyorsun. Unutma ki senin yanına kar kalmaz. Ve kim bana ne yaşattıysa da Rabbim onun burnundan fitil fitil çıkarmıştır. Çünkü ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben sana zarar da vermedim. Ben seni kullanmadım. Ben seni kullanmış bir kadın olsaydım, ben sana gerçekten zarar veren bir insan olmuş olsaydım, evet bana ne yapsan haklıydı ama ben sana hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Kızlar ben ona ne yaptım? Evet o da yeri geldi birbirimize hakaret ettik, kendimizi rezil ettik. Ben ister miydim böyle olsun? Ama senin kadar yapmadım. Sırf beni tehdit edebilmen için senin gibi özellerini almadım. Yapmadım. Hiçbir zaman yapmadım. Ve seni hiçbir zaman bu tür şeylerle de tehdit de etmedim. Senin yüzünden buradaki insanlara defalarca kez yalan söyledim. Senin yüzünden. Hocagil gittiler kızlar. O saat 11'de ben dışarı çıktım. Dedim biraz hava alacağım. Onlar da peşimden çıktılar. Beni aradılar, aradılar. Beni arıyorlarmış. Ben de telefona cevap vermedim. Saat 12'de buralardaydılar. Çekip gittiler onlar da. Ben de saat 11'den beri dışarıda geziyorum bu soğukta. Sinirim bozuk. Ne yapayım, eve gitmek istemiyorum. Nefes alamıyorum. Hele bir de bodrum kata girmişim. Hiç nefes alamıyorum artık. Keşke oraya da girmeseydim. Bir daha bana oyuncu demeyin. Ben oyuncu değilim. Ben yalancı da değilim. Ben oyuncu da değilim. Ben burada bilerek bir şey de yapmıyorum. Allah canımı alsın ki hiçbir şey yapmadım. Bir şey yapmamışım. Oyun değil yani bunların hiçbiri. Keşke bir an böyle, keşke böyle elimde bir sihirli değnek olsa da bir an önce o eski evime gitsem. O Urfa'ya dönsem. Keşke böyle bir hayatı böyle 3-4 ay öncesine bir alsam. Keşke. Nefes alamıyorum buralarda ya. Nefes alamıyorum Allah'ım, nefes alamıyorum. İstanbul'da nefes alamıyorum, Allah kahretsin.
Valla nefes alamıyorum ben buralarda. Bu kadar derdimin, sorunumun, sıkıntımın içinde bir de bu adam bana yaşattıklarım var ya, Allah'ından bulasın sen inşallah. Kadir ne yapıyorsun Kadir? Nefes alamıyorum Kadir bu İstanbul'da. Valla nefes alamıyorum.